Geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Bizim güzel meslektaşımız.
Teşekkür ederim.
Senin de engelli bir evladın var.
Çok teşekkür ederim.
Onunla bir sınav veriyorsun. Hatta senin söylediğin bir söz var. Benim yani söylerken bile sesim titriyor. Allah bizi çocuklarımızdan sonra canımızı alsın. Ben onun öldüğünü göreyim dedin. Ama bunu neden dediğini önce bir dinleyelim senden.
Ay, şimdi burada Sedat ne demek istediğimi çok iyi anlıyordur. Bu arada biz Sedat'la komşuyduk Beylikdüzü'nde ben Türkiye'de yaşarken. Ee, o yüzden de hani ayrı da bir şey var, gönül bağı var. Ee, hep haberdardım ben e, Sedat'ların yaşadığından. Onlar da öyle, ortak çok fazla dostumuz var. Sevgili Ekrem Bey, e, Dilek başta olmak üzere. Ee, neden böyle dedim? E, çünkü şu bir gerçek, Allah kimseye e, evlat acısı göstermesin.